Bugün sizlerle beraber e, P U B G oynuyoruz. Ben on üç seviye olmuşum. E, burada arkadaşım böyle iki numara benim arkadaşım şu an. Bakın E G B Y benim arkadaşım, en, en yakın arkadaşım oldu. E, bugün pazar, pazar günü bugün Ramazan bayramımızı e, kutluyorum buradan. Sevgiler diliyorum. Oyuna başlıyorum. Ben arkadaşımla oynuyorum. Söylemeyeceğim. Kanka nerede inelim? İki numara kanka.
Nerede atlayalım sence?
Nerede inelim? Ben, ben, ben indiğimde sen inebilecek misin?
Okulda. Şu anda eee tek üç numara yerinde değil. Diğerleri benden, bana bağlı.
Ben seni takip ediyorum. Sen de beni bana söyle, ben de senden iniyorum. Aha indim.
Polyana.
Heh,
Polyana'ya gidiyor.
Yana. Nerede o? Polyana, Polyana. Ne bileyim öyle. Ben o tarafa doğru iniyorum. Sen de oradasın sanki. Oradasın evet. Görüyorum seni. Arkadaşlar evet. Videomuza oldu, olduğu yerden gazla devam ediyoruz. Bugün devam ediyoruz hatta. Açtık aynı anda paraşütleri. Oha lan, yanında bir kişi daha var. Ha bu da şey üç numaraya. Kanka sen nereye iniyorsan ben de oraya ineceğim. Oha lan bina. Dümdüz bina var. Nasıl bir şey anlamadım. Hop buraya indik. Geldim kanka. Kanka neredesin? Tamam bek.
Evin içine girdim.
Buradasın evet gördüm. Hiç silahım yok. Bütün silahları alma. Şimdi basıyoruz basıyoruz. Bezine hiç gerek yok kanka değil mi?
Hı?
Bezine hiç gerek yok değil mi?
Gerek yok.
Sen beni şey yap. E, sen beni idare et, ben şey yapacağım bir de. Silahımı toplayayım, seninle birlikte buluşuruz. Binalara falan bakacağım ya, seni göremeyebilirim.
Tamam.
Arkadaşlar aslında benim bugün bugünün akşam sekizde Yusuf'la, yani benim sınıf arkadaşımla sözüm vardı P U B G oynamak. Ama bilmiyorum E D S'ini kaybolmuş gelirken. E D S'ini bulsam.
Tamam.
Bir geliyor, biri geliyor. Hiç silahım yok.
Kim geliyor? Nerede?
Bilmiyorum. Aha düşman geliyor. Bu mu?
Orada. Orada. Ateş ediyor. Nerede o? Nerede? Nerede? Hani nerede o? Hani neredesin oğlum? Az önce ateş edebiliyordun ha.
Gördüm.
Gel.
Gördüm gördüm.
Nerede o çocuk? Oğlum. Bak gel. Gel gel gel.
<clears throat>
Gel gel. Kanka ölürsem aklına gel. Yakışır mı lan? Kim oynuyor lan bunu? Aha öldü bile. Güzel silahlar bulduk. İlk numarada silah. Biraz atayım diyorum ama gereksiz, gereksiz yani. Atalım. Kanka neredesin?
Evdeyim gene. Başka bir tane ama.
Sen benim yanıma gel. Ben silah arıyorum. Biri sıkıyor. Niye ateş üç numara?
Tamam dur.
Gel benim yanıma gel. Beni görebiliyor musun? Dur geldim. Heh. Sen mi geldin? Kanka sen busun değil mi? Oğlum senin saçına ne oldu?
Hmm. <laughs>
Yine birileri var. Oğlum kim sıkıyor öyle lan?
O üç numara iyi. Üç numara iyi.
Adam. Üf, silahlara bak. Güzel silahlar bulduk.
Aha. Deve olayım mı deve?
Al. <laughs>
Bunlar kalsın bu arada. Gel turuncu ayrıl başlayalım.
Arkadaşlar eğer bu videoya e, beş yüz like gelirse neler neler çekerim yani bilmiyorum. Atla. Eğer beş yüz like gelirse kankamla birlikte ne sıkıyorlar bak. Demek nasip olmadı. Kankamla birlikte yirmi dört saat P U B G oynayacağız. Kanka var mısın?
Neye?
yirmi, eğer buna yirmi dört saat içinde beş yüz like gelirse yirmi dört saat içinde biz beraber P U B G oynayacağız, tamam mı?
Tamamdır.
Tamam. Duyduğunuz gibi arkadaşlar. Arkadaşım da razılık verdi. Oğlum şuna git lan.
Ben unutmam.
Kanka nereye gittin iki dakikada?
<laughs> Kaybolurum işte öyle. Bakın değiştiren duvar.
Aa oradasın, tamam görüyorum. Hiçbir yere kaybolma, geliyorum. Ha nereye gittin? Ha buradasın değil mi? Bekle oğlum, nereye? Oynak çıktın sen de, bekle bir. Oğlum malzemelere bak.
Şuraya gidelim bence.
Hop.
Hı.
Geldim. Araba bulsaydık iyi olurdu. Ben on seviye olmuşum arkadaşlar. Ee, aslında dokuzdum. Oynadım oynadım arkadaşımla beraber on üç oldum. Eminim ki iki numara oldu yani benim arkadaşım olduğu sürece ben yine bu oyunun sonuna kadar gidebileceğim. Bak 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 bak. Ben benim kanka ben. Ama o taraflarda birileri.
Oğlum orada kıyamet kopuyor lan.
<laughs> Ya biz bir tek malzeme toplayalım.
Kıyamet kopuyordu.
Araba nerede var ki? Oraya gidelim bir.
Adamı gördüm.
Ee, bakayım kim? O sensin değil mi kanka?
E bu kadar da kolay olmaz be.
Çok iyi gel. Ben şu binaların oraya gidiyorum.
Şu evlere bakalım.
Gel sen beni takip edebiliyor musun? Gel. Dört numara olmuş. Ya da çıkmış. Evet çıkmış.
Belki araba var.
I'm out. Need ammo.
Araba buldun mu? Ben bulamıyorum. Oo, bu evde bayağı iyi şeyler var ha. Hop.
Aga be araba yok.
Ben araba bulmaya devam et. Ben malzeme topluyorum. Ha sen oradasın.
İstiyorsan
Gördüm seni.
beş.
Hop geldim.
kırk beş var burada.
Abi biri orada. Şey... Kanka dört numarayı kurtarma. Zaten kendisi oyundan çıkmış.
Onu kurtarmayı düşünmüyorum. Yani oyundan çıktıysa geberecek. üç numara geliyor. <clears throat>
Kanka sen neredesin?
Aa,
Araba bulsaydık bir an önce. Ben de geldim.
bu camdan nefret ediyorum.
Kanka biz bu eve yirmi kere girip çıktık yeter ya.
<laughs>
Gel şu evlere de bak.
Kanka sen kaç seviyesin?
Peki bu zamandır benim kaskımın olması, olmaması.
Bak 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 bak. Kim sıkıyor? Bak biri sıkıyor.
Ne?
Evet.
Awesome.
Sağ olun kardeşim.
Thanks.
Hoppa bakalım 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 bakalım. Yok işte tamam. Gidelim koş koş koş.
Aman Emo zor değil mi?
Kanka neredesin? Araba bulabildin mi sen? Bir yerde bir ilinti var mı?
Bulamadım. Ama belki at buluruz.
Nerede olabilir ki? Burası da yabani bir yere. Nereye düştüysek? Üstüme bizi takip etme oğlum. Benim seni.
Ama bizim zaten bırak etsin. Çok bir sorun da olmaz.
Evet arkadaşlar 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 arkadaşlar. Video on dakika oldu.
Nereye gidiyorsun?
Geçen video yirmi dört dakika mı kaç dakika tutmuştu? Kanka benim YouTube kanalıma baktın mı sen? Oğlum niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun oğlum? Bak biri sıkıyor. Oha o ne silah lan?
Adam sen niye beni sevmiyorsun lan?
<laughs>
Neyse hadi gidelim.
Oğlum. Biri sıkıyor.
Şurada evler var.
Ama görmüyorum. Oğlum yürü git lan. İki numara nereye gittin ha orada? Gözüm yaşardı. Orada evler var. Evlere bakalım belki araba da olur.
Hı hı. Büyük ihtimalle araba vardır ya. Yoksa da yük diyeceğim.
Bence de.
Hii.
Ben nereye kayboldum? Ha orada. Tam tam gördüm.
Çok az zamanımız var.
Sıkma sıkma sıkma.
Hii.
Ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim.
Kaç kaç. Kanka kaç. Neredesin? Ya.
Kanka kaç, benim canım yok. Nereye gittin?
Mavi alanın yanına git. Neredesin sen? Gel buraya.
Buradayım da benim, ben öleceğim sanki.
Hadi koşsana. Ne yapıyorsun?
Koşuyorum oğlum, ne yapayım koşuyorum. Şimdi yok. Kanka bana yardım etsene. Varsa gittin.
Dur.
O hangi pik sıkıyor?
Bıraktım üç tane. Al sargı bezi kız.
Kız ne lan? Ha sargı bezi. Güzel.
Birkaç tane doldurayım. Kanka şuralarda bir yerde adam var. Bize sıkıp sıkıp duruyor bak oralarda. Nişan al göreceksin.
Evet bu buralarda var.
Evet bak.
Gördüm.
Ben öleceğim herhalde.
Koş koş, mavi alanın dışına çıkmalıyız.
Çıkalım. Koşuyorum. Ama sanki öleceğim, çok şey yapıyor. Sargı bezini de vurdum da. Hiçbir şeye yaramadı. Kurtarma bandı alsaydım. Benim kitim var mı kurtarmak için?
Çünkü fırlıyor. Kurtarmak için yok maalesef.
Bende de yok. Öleceğiz galiba. Evlere bakmamız lazım. Çabuk çabuk bakmamız lazım.
Yetişiriz.
Yetişiriz bence de. Benim canım azaldı zaten. Yarısında zaten. beş dakika on dakika.
Benimkinde kaldı.
Ölürsem var ya çok kötü olur videonun başlangıcında. Burada büyük bina var. Belki orada vardır. Benim, benim çok azaldı.
Aha.
Benim canım çok azaldı. Artık kurtarmaz hale geldi.
Benim canım seninkinden daha az lan.
Burada. Nereye gidiyorum kanka? Evler burada.
Aa, üç tane de sargı bezi bıraktım. Üç tane de bende. Gel gel, sargı bezi bıraktım.
Tamam. Bekle, kit bulmaya çalışıyorum.
Öldü.
Aa, sargı bezi burada var. Gel gel. Sargı bezi var burada.
Tamam. O zaman ben bunları alıyorum yerdeki.
Al al sen al onları. Bende var. Al. Bize kit lazım. Ah, kit.
Önümüzde araba var. Hadi gel.
Bekle kanka. Çok kritik durum.
Bu da al.
Az bir şey canım kaldı. Kendime yine buldum. Of be. Tamam, canım yine azalıyor ama. Yapacak bir şey yok. Sargı bezin var mı senin?
Benim sargı bezim bitti de şey var.
Benim var, istersen vereyim.
Başka bir tane daha var.
Vereyim mi?
Hadi çabuk ol. Gel gel.
Geldim. Canım yine azalmaya devam ediyor.
Araba var önümüzde, görüyorum.
Satın aldım. Kanka yine şeye basacağız ya. Araba var ha. Ah tamam.
Çabuk bin. Çabuk bin. Çabuk bin.
Benim, benim, benim kanka bak.
Ben biraz almış. Bir kanka yine bak. Bak bak bak.
Hadi turbo.
Çok hızlı gitti. Turboya bak mı? Turboya bak. Heh, heh, uç uç uç. Bir de sen de bak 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 bak.
Bu yüzden araca ihtiyacımız var.
Ben de ben de yere basmadan fulle. Bak uç. Orada bir araba var kanka.
Şu sana onu alalım mı?
Oraya doğru
Bunu alalım mı? Şu arabayı.
Al alalım işte onu, onu diyorum işte. Bak oraya doğru gidelim. Bas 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 bas. İndim.
Heh.
Fulle. Sen sür ben bekleyeceğim. Bekle kanka ben bindim. Heh, bindim bas bas. Fulle, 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 bas uç uç uç. Turbo yok mu burada?
Su var. Petrol hangisi?
Kanka bir yere bastım.
Ha?
Heh tamam gir sür sür sür.
Allah'ımın taşı.
Bas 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 bas.
Taş taşı.
Şey binelim mi? Bekle bekle dur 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 dur.
Şarjörlerine boş boşuna harcama.
Denizdeki şeylere binelim gemilere. Orada oğlum nereye gidiyorsun? Kanka
Hı.
bir dakika dur. Araçtan in. Beni takip et.
Ne yapacağım lan?
Orada bir, bir tane gemi gibi bir şey var. Ona binelim. Öyle basalım gidelim.
Bot.
Aynen.
E ondan sonrası?
Basacağız maalesef. Zamanımız yok. Deniz daha iyi.
Sen oraya git bence, ben giderim.
Bak. Sen geliyor mu benim peşimden?
Seni e, diğer adada görüşürüz.
Help!
Üç numaranın yardıma ihtiyacı var. sekiz metre benden uzakta.
Aha. Geliyorum.
İki saat gidemiyorum botun yanına ya. Şimdi öleceğim.
Üç numarayı yanına gidiyorum ben.
Botun gidiyor ben mi gidemiyorum anlamadım. Ay yerinde ıslandı.
I need consumables.
Sen karşıya ulaştığın zaman söyle bana, tamam mı?
Tamam. Kanka bu daha hızlı.
Ha ben karşıya ulaşıyorum diye. Bitiyor. Şu an bitiyor. İki dakikada geldim yani.
Sonra sana geliyor.
Şu an denizdeki botla birlikte çıktım.
E, yuh.
<laughs>
Marked a location.
Geldim kanka, biniyorum arabaya. İndim. Sür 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 sür.
Üçü de alalım mı?
Üç.
Burada.
On dokuz kişi kaldı. Biniyorum ben de.
Aman. Tuşa basalım.
İndim.
Neyse üçün aracını al zaten. Go.
Help!
Ben bak ya her zaman aynısı oluyor.
Hadi.
Help!
Kanka ben de öldüm anasını ya.
Aa,
Yok mu ya?
ben oynamayı çok sevmiyorum.
Sen de ölüyorsun değil mi? Hiçbir şey yok ya.
Hep tabletini sevmiyorum tabletini. Bak ne oluyor biliyor musun?
Ee, bu ki
Ben orada oynatıyorum ya.
senin yanına geliyorum.
Yok.
Arabadan niye atladıysa?
Gelsen ne olacak lan?
Üf ya.
Üç sana üç numara bize yardım etmiyorsun.
Biz sana ettik ama.
Bir daha kimse yardım etmeyecek lan. Onu
Ben senden başka birine yardım ederim. Ya yardım etmem.
Neyse ne yapalım? Bölümü bekleyeceğiz.
Bu videoyu şimdi yayınlayacağım. Sıkıntı olur mu kanka? Ölüyorum. Üç numara kaldı. İnşallah o da ölür. Kanka senin de az kaldı. Benim dünyam karaldı. At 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 at. Kanka ne varsa ce- cephanede hepsini at.
Hepsini ben çok öldüm la. Ben de gidiyorum kanka. Olsun, yapacak bir şey yok. Oyunda sonuna kadar gidemedim. O zaman. Kanka yanımdasın değil mi? Lan? Heh kanka. Gördüm seni, dört numarasın. Eksildim. Kanka sesim geliyor mu? Maçta. Tamam dur, ben de onun maçına gideceğim. Lan gidemiyorum. Kanka çık çık. Gelirse artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer ee, beş yüz like gelirse arkadaşımla beraber yirmi dört saat birlikte böyle her yere harita gezeceğiz. Çünkü P U B G'de oynayacağız. Sadece tuttu. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.